Herkese merhaba. Aşçı Şenol karşınızda. Noobşef. Bugün de kurabiye yapma teşebbüsünde bulunacağız. Kurabiye canavarı olacağım. Bir süredir bir şey yapamadım. Bir süredir derken bir haftaya es geçtik. Kuçu kuçu bütün vaktimi alıyor maalesef. <laughs> İnşallah bu haftadan itibaren düzene sokacağım. Kurabiye gözüme çektirdi. Bakalım nasıl olacak, emin değilim. Önce şerbetle başlıyoruz. iki çay kaşığı, hemen göstereyim, şeker. iki çay kaşığı da su atacağım. Kaynatacağım. Şerbeti bu. Baştan yapıp sonra soğutmaya bırakacağız. Çay bardağı, bardağı o. Kaşığı değil, bardağı. Kim kim dedi kaşık ya? Yanlışlık var işte. Bardağı o. Çay bardağı. iki çay bardağı şeker, iki çay bardağı su. Şerbet yapıyorum. Bayağı böyle kaynatınca ciddi şerbet oluyor bu. beş altı dakika kaynatıyorsun. İçindeki şeker de eriyor. Şimdi ben bunu buradan bir kaba dökeceğim. Kenarda bu soğuyacak. Sonra asıl yoğurma işlemine geçeceğiz. Baya baya yoğuracağım. Bana tavuk lazım ya. Yine olay yumurta yani bak. Bu sefer bir tane yumurta. Bir yumurta. Siirt'ten, Siirt'ten derken Siirt günlerinden aldığım böyle tuzlu tereyağı bu. Ama olsun yine de tereyağı. Şu an o var elimde. Bir şey olmaz herhalde. <laughs> Bir tık tuzlu olacak. Ama sıkıntı olacağını sanmıyorum. Hatta değişik bir tat bile verebilir. En azından benim düşüncem. Sonuç olarak bir tane yumurta, yüz yirmi beş gram tereyağı, e, çay bardağı, bardağı, çay bardağı toz şeker. Yoğuracağız. Bakalım hayırlısı. Tabii ilk başta yumurtayı bir miktar yoğurun diyen var. Hepsini atan var. İlk başta bir yumurtayı güzel çırpacağım. Hazır yumurtayı çırptım. Yağ ile şeker eklerken yağ özellikle nerede baktıysam bakayım oda sıcaklığında olacakmış. Yani çok sert olunca haliyle olmaz ya. Oda sıcaklığında yüz yirmi beş gram. Onu da ekleyelim. Yalan olmayın. Usta Şenol'dan dipnot. Mikser yoksa buna ulaşmayın. on tane eşimentına fazla kalmadı benim de. İnşallah ben de kendime mikser alacağım ama bu arkadaş harbiden zor ya. Yani yağı tek yumurta ve şekerle birlikte kıvama getirmesi. Kime baktıysan mikser var, babasının ayrına yok mikserler, söyleyeyim yani. Buna mikser lazım. <sighs> Yoruldum vallahi yoruldum. Yağ tercihim beni biraz sıkıntıya sokabilir. Çünkü bunun biraz daha hamurumsu versiyon olması lazımdı. Mümkün mertebe yapmaya çalıştım. Hayırlısı. İnşallah unla toparlarım diye hesap ediyorum. Ne de olsa ustayız ya artık. <laughs> Şimdi onun üzerine bir çay bardağı sıvı yağ koyacağız. dört yemek kaşığı kakao koyacağız. Vanilin, kabartma tozu, üç su bardağı hamur de, şey un deniliyor ama dediğim gibi bizim harcımız biraz sıvıya kaçarsa ben biraz daha çimento atıp beton yaparım bunu. İnşallah. Hayırlısı bakalım <laughs> yerse. Hamur yoğuruyorum ya. Baya baya hamur yoğuruyorum. Yani küçükken oynadığım hamurlardan bahsediyorum. Teknik olarak bu da hamura kayacak ya şimdi. Böyle yoğurduğun zaman şuralara benzeyecek işte de. Bak şu zavazingolar. <laughs> Daha çok işi var bunun.
Yoğur yavrum, yoğur. Ha böyle bir şey yoğurdum. Çiğ köfte kıvamında diyebilirim. Tavana yapıştırmamak için kendimi zor tutuyorum. Neyse. Yalnız bundan baya baya bir şey çıkıyor. Normalde büyük fırında falan yapıyorlar. Benim fırın şu. Daha önce de görmüştünüz zaten. Önceden ısıtılmış da otuz dakika boyunca yüz yetmiş derecede. yüz yetmiş derecenin esprisi de neymiş arkadaş? Hepsi de yüz yetmiş. Neyse. otuz dakika yüz yetmişte pişireceğiz. Ben şu an tam sokmuyorum çünkü bunlardan topik topik yapacağım bir yerden. Aha bak, kameranın ışığı bile var. Şey var, gölgesi var. Merhaba. Ee, topik topik buraya sokabildiğim kadar birbirlerinden bir miktar mesafeli bir şekilde şimdi koyduğumda göstereyim. Çünkü bir miktar açılıyor. Ufaktan çatlıyor falan. Kurabiye işte ya, top top. Görürsünüz. Top top şekilleri. Hatta farklı şekillerde de yapabilirim aslında be. Dur bakayım. Deneriz. Birkaç çeşit şekil. Şuraya sokabildiğimi sokayım. Fırına verelim. Kabul ediyorum. Sanatsal bir çalışma oldu. De işte ilkokul sanatı mı, neyin sanatı o biraz tartışılır. Bak, farklı farklı şekiller, farklı farklı boylar kafama göre yaptım ya. <laughs> Çok saçma gözüküyorlar. Allah'ım. Neyse ya, sıkıntı değil. Ee, bu zavazingo kağıdın üzerine. Yalnız bitti ha, şaka maka. Alayını yaptım yani. Hop, arkadaşı fırına verelim. Şöyle ortalarda bir yerde. Lütfen yanma. Ters koyuyorum galiba. Şöyle yan, yanları mı oraya koyuyorum? <laughs> Yok, aynı lan. Bir şey değişmiyor. Tam kare herhalde. Neyse. otuz dakika. Önceden ısıtılmış. Deli gibi ısıtılmış. Önlü arkalı fanlı yapıyorum ya. Ya şu fanlı olsun. otuz dakikaya ayarladım. Bam. Değil mi? Yok, neredeyse şöyle. Bam. yüz yetmiş derece. Hop. Kapattık. otuz dakika sonra görüşürük. Açık konuşmak gerekirse beklediğimden daha az çatladı. Bak ufakları biraz daha iyi, top olanlar. Şunlar neredeyse doğru düzgün hiç çatlamadı ya. Ama tak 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 oluyor yani. Şu biraz sanki yumuşak gibi. Lan birazdan pişirseydim. İşte çok pişirince de şerbeti emmiyormuş. Öyle bir sıkıntısı var. Artık bu aile dua edip şerbete daldırıyorum. Jacuzziye gireceksiniz oğlum. Hadi bakayım, sıradan bunları batırıp batırıp tabağa dizeceğim. Birkaç boydan dedim yapayım da. Ha bak, bunları boşuna yapmıyorlar yani. Olay bu. Mesela uzun zaten kırıldı kafadan daha batırırken. Bu arkadaş yeterince şiş olmadığı için fazla çatlamadı. Bunlar da biraz daha böyle hızlıya aldım. O kadar olmadı. Bak en normali bu. Normalde üzerine tabii bir e, işte ne diyeyim, fındık veyahut da çam fıstığı, Hindistan cevizi falan filan ufalıyorlar. Hani biraz daha adama dönüyor da o elimde yok şu anda. Markete de çıkmadım. Bu kadarıyla idare edeceğiz. Şöyle bir çatalı bandırırsam buna. Bakayım nasıl oluyor. Buna bayağı ufak gibi ya. İyi gibi. Şerbetin kuruması gerekiyor mu? En ufak fikrim yok. Şerbetle birlikte olay bitiyor ama.
Şöyle bir parça gömüvereyim bakayım. Hı? Biraz fazla ıslak sanki. Böyle zaten bunun esprisi brownie tadında gibi gibi. Vallahi tadı iyi. İnşallah rahatsızlık vermez yani. Tadı iyi be. O ağızda dağılıyor lan, şaka gibi. <laughs> İstesen ayarlayamazsın yani böyle. Dışı sert, içi biraz daha yumuşak. Yani biraz daha ama yine un ufak oluyor maşallah. Gayet un ufak oluyor. Ve ağızda dağılıyor şaka gibi ya harbiden. İstemeden oldu. E tabi normalde kurabiyenin de ağızda dağılması gerekmiyor mu? Niye yani orası öyle. Ben bu işi yaptım gibi ya. Gayet iyi abi. Harbiden hoşuma gitti tadı. Ama yoğurma işlemi hakikaten eldiven falan lazım herhalde. Tırnağım da pek yok ama yani illa biraz rahatsız ediyor. Hiç yoğurmamışım abi. Sıfır. Yani hayatımda herhalde en son böyle çocukken yoğurduğumuz hamurlar var. Bu tarz hiçbir şey hamurumu yoğurmadım ki ben. Onun için hani taktiğini de bilmiyor olabilirim. Ama sonuçta achievement onda yedi oldu. Bunda da bir çırpma olayı vardı. üç tane sonra Achievement'tan mikser kazanıyorum. Oradan en azından kafam rahatlayacak. Kolum yoruldu yine. Vallahi yoruldu. <clears throat> Çünkü geçen hayvanı veterinere taşıdım. Elimde tuttum uzun süre şeyini, kimliğini mimliğini çıkartmayla uğraşırken kollarım hala ağrıyor. Ondan böyle çırpma işlemi biraz sorun oldu. Gayet oldu abi. Gayet oldu. Abi bunu da kıvırdım. Hayret lan. Ya hayır, nimet atmak da istemem zaten şey bile olsa da. E ne yapacaksın kötü olursa mecbur atarsın diye düşünüyordum. Yani ben mecbur atarım, millet bir söver bana falan diye düşünüyordum yani. Şu ana kadar da öyle bir durum olmadı. Ya aman aman zor işler değil bunlar zaten. Hani basit şeylerden gidiyorum. Ama benim için yani başlangıç ötesi. Yani düz yumurta kırmıyorsun ha burada. Ya da düz makarna yapmıyorsun. Bir şeyler beceriyorsun. Neyse efendim. Ben bunun yanına süt olur değil mi lan? Kurabiyenin yanına hep süt derler. Ve şimdi soğuk süt. Sıcak içemiyorum. Soğukta motoru bıt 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 bıt. Neyse konuya girmeye gerek yok. Efendim elimize sağlık. Afiyet olsun. Bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.